Makedonya'dayız. Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. Yaklaşık 2 milyon nüfusu olan bir ülkedeyiz. Enteresan bir ülkedeyiz bu kez. Neyle enteresan? Burada Sırpların, Boşnakların, Makedonların, Arnavutların ve hatta %4 oranında Türk nüfusu da var. Türklerin yaşadığı çok kozmopolit bir ülke burası. Çok karışık bir ülke. Ama buna rağmen çok fazla siyasal herhangi bir problemle karşı karşıya kalmadan insanlar birbirleriyle dostane bir şekilde şu aşamada yaşıyorlar. Üsküp tabii burada en büyük payı Osmanlı İmparatorluğu'na vermemiz gerekiyor. Makedonya genelinde 2 milyonluk Makedonya ülkesinin genelinde 600'e yakın cami olduğu ve bu camilerin hemen hemen birçoğunun Osmanlı İmparatorluğu döneminden kaldığını biliyoruz. Hakeza Üsküp'le ilgili söyleyebileceğimiz şeylerden bir tanesi de burada çok fazla Türk nüfusunun olduğu, dediğim gibi %4'ün dışında geçici ikametgahla yani oturma izniyle burada yaşayan Türkler de var. Birçok üniversite var Üsküp'te. Arkamda parlamento binasını görüyorsunuz. Vardar Nehri'nin kenarındayız. Vardar Nehri'nin kenarındayız. Burası da kenti adeta ortadan ikiye ayıran bir nehir. Aynen Budapeşte'de olduğu gibi, Viyana'da olduğu gibi Üsküp'te de aynı şeyi görüyoruz. Üsküp'le ilgili mutfağından biraz bahsedeyim. Osmanlı, Rum ve Arnavut mutfağı egemen. Osmanlı mutfağı ile ilgili çok meşhur bir köftesinin olduğunu söylediler ama henüz yeme şansımız olmadı. Akşam tarihi Türk çarşısında inşallah onu yeme imkanına sahip olacağız. Gerçi köfteyle ilgili ne zaman köfteyi övdülerse ben hayal kırıklığına uğradım ama umarım Makedonya'da aynı hayal kırıklığını yaşamam diye düşünüyorum. Bu arada eşim tebessüm ediyor haklı olarak ama bu bir gerçek. Nerenin köftesini dedilerse çok güzel vesaire yedik. Yani bildiğiniz köfte, çok fazla böyle özel bir tad alamadık ama burayı da çok övdüler. Bir deneyeceğiz. Denedikten sonra tabii ki sonucu söyleriz. Makedonya parlamenter rejimle yönetilen bir ülke. Arkamda da bahsettiğim gibi parlamento binasını görüyorsunuz. Onun dışında Üsküp için şunu söyleyebilirim. Üsküp Makedonya'nın kalbi tabii ki. Bütün ticaret hayatı burada ve birçok üniversite var. Türkiye'den gelen öğrencilerin de yoğun olarak bulunduğu bir kent burası. Aynı zamanda Makedonya'da bir diğer önemli nokta da Ohrid Gölü, tabii bildiğiniz üzere hepinizin kulak aşinalığı vardır mutlaka. UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası olarak kabul ediliyor. Yarın Ohrid Gölü'ne inşallah gideceğiz. Tabii yarından sonraki rotamız Arnavutluk, Tiran, daha sonra Karadağ, daha sonra Bosna Hersek, Kosova ve Türkiye olacak. Tabii 2 gündür araç kullandığım için bir parça yorgunum. Bu net, uykusuzum. Ama buna rağmen çekim yapıyoruz.
Özetle böyle arkadaşlar. Yani Üsküp için ana hatlarıyla söyleyeceğim bunlar. Gelip görmeye değer mi? Evet değer ama 3 günden fazlası da ayrılmaz. Çünkü o kadar büyük bir kent değil. Hani size çok fazla böyle değişik şeyler sunmuyor ama şunu sunuyor mimari anlamında. Gerçekten güzel binalar gördük. Hemen sağımızda yine Osmanlı döneminden kalma taş köprüyü görüyorsunuz. Burası hala dimdik ayakta. Hiçbir şekilde deforme de olmamış ama muhtemelen restorasyon geçirmiştir. Ama buna rağmen dimdik ayakta bir köprüden bahsediyoruz. Biraz da sosyal hayatından bahsedeyim. Evet, o turist çeken bir bölge çünkü bunda en büyük etken faktör tabii ki Üsküp'ün, Makedonya'nın ucuz oluşu. Türkler de bu anlamda çok fazla ilgi gösteriyor bu ülkeye diyebiliriz. Hemen hemen birçok insan Türkçe biliyor burada. Ve turist olarak da ziyaret ediliyor tabii. Şehir hayatı canlı, öyle donuk, soğuk, mat bir şehir değil. Canlı bir şehir Üsküp. Bunu da gözlemledik. Fiyatlar noktasında bahsedeyim. Fiyatlar pahalı değil. Birkaç böyle Üsküp'ün merkezindeki birkaç otel pahalı. Onun dışında perifere doğru, çevreye doğru yayıldıkça fiyatlar normalleşiyor. Şimdi söylemesi ayıp, acıktık. Gidip bir yemeğimizi de yiyelim. Ondan sonra çekimlerimize devam edelim. Yarın Allah nasip ederse Arnavutluk'tayız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Şimdi burada bir sanatçı abimiz var. Bize bir, ben sanatçıyım dedi. Evet, kağıt sanatıyla ilgileniyor.
Bu çok güzel bir hatır burada Üsküp'te.
Evet, gördüğünüz gibi makasla kesti.
Evet, güzel, güzel satın.
Böyle.
Bu işe ben Bodrum'a yaptım 25 sene önce.
Abinin, evet, burada şimdi sanatçı abimiz bunu makasla kesti.
Vallahi.
Kağıt sanatıyla ilgileniyormuş.
Bir de gözlükte de yapıyorum.
Gözlük de yaptı gördüğünüz gibi makasla.
Bak, en sonda var böyle bir an
Abimizin Türkçesi de iyi.
Üsküp'te.
<laughs> Evet, bu şekilde böyle bir sanatsal sonuç ortaya çıktı.
Wow. Teşekkür Türkiye.
Başarılı bulduk. Tabii bunu muhtemelen bize bu görsel şöleni yaparken biraz da eşim evet.
Hanım, hanım. Evet, eşim. Thank you.
<laughs> Biraz da tabii adamın tabii bahşişini vermek gerekiyor.
Ne kadar istiyor kan? Biz artist.
Tamam, Türkiye'ye söylemek istediğin bir şey var mı?
Selam Türkiye. En büyük Türkiye.
Tamam.
Biz seviyoruz Türkiye.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Makedonya, Türkiye, kardeş.
Kardeş, brother.
Kardeş.
Tabii abi doğru söyledi. Makedonya'da çok fazla Türk var.
Evet.
Türkçe de bilen insan sayısı da çok fazla. Bu abimiz de onlardan biriydi. Şimdi biz bir abiyle helalleşelim. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, şimdi Üsküp'ün ara sokaklarındayız. Burası Türk Çarşısı diye geçiyor. Osmanlı Çarşısı diyen de var burası için. Ama genelde konuştuğumuz insanlar buraya Türk Çarşısı dedi. Burada tabii Türklü esnaf da var. Oldukça da yine fazla Türk var. Yani şurada yürüdüğümüz zaman insanlar yanımızdan Türkçe konuşarak geçiyor. Hatta bir tane ablayla tanıştık. Kendisi burada Türktü. Tabii kamerayla çekmek çok doğru olmazdı. Ama oturduk, çay içtik, sohbet ettik. Evine davet etti bizi. Tabii bu insanların şöyle bir durum var. Türkiye'ye aidiyet bağı hala canlı, hala Türkiye'yi ana vatanları olarak görüyorlar. Burada kendi aralarında da çok birlik olduk. İşte görüyorsunuz Trabzonspor formalı çocuklar. Hala kendi aralarında çok fazla dayanışma olduğundan bahsetti. Ufak tefek problemler olsa da ana hatlarıyla bu ülkede yaşamaktan mutlu olduklarını, fakat Türkiye'ye de vatandaşlık bağıyla bağlı olmasa bile aidiyet duyduklarını, yani bu minvalde cümleler kurarak bize belirtti. Şimdi artık saat 9-10, hareketli tabii buralar. Yani turist çektiği için herkes sokaklarda, mevsimin de etkisi var tabii. Bu hareketin ortasında biz de yavaş yavaş artık otelimize doğru gidiyoruz. İşte klasik bir Türk pazarında, Türk çarşısında ne varsa burada da aynısı var gördüğünüz gibi. Ürünler hemen hemen aynı. Yani şunlar biraz değişik geldi. Ne olduğuna ilişkin bir... Evet, Türkçe biliyor hepsi. Nedir bu? Bu.
Bu rakı bir şey.
Rakı. Rakı şişesi ha.
YouTube için.
Yes. <laughs> Yes, yes değil. Evet, evet.
Nasıl? Program nasıl?
İyi, güzel.
Güzel.
Güzel. Başa.
Adın nasıl? Adın.
Adın mı?
He, bulayım YouTube'da.
Ha, YouTube kanalından. Tamam. Vereyim.
Nasıl?
RotaTürk. Var mı YouTube'un?
RotaTürk. Ve ben varım.
Rota.
İlham Hasani ve ben video çekiyorum.
Heh. Tamam. RotaTürk.
RotaTürk.
Ekle. Tamam mı? Takip et.
Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Başarılar. İşte burada mesela ilginç rozetler var arkadaşlar. Bakın. Şöyle ceketler için kullanılacak. Şu rozetler ne kadar?
Bu 1 euro, 6 tane 5 lira abi.
6 tanesi 5 euro aslında alınabilir. Arkadaşlar ben burada çekimi sonlandırayım. Belki buradan enteresan bir şey bulurum. Ben takım elbiselerime rozet takmayı seviyorum. Bir bakalım.
Şimdilik otelimize geçelim arkadaşlar. Yarın güzergahımız Arnavutluk, Tiran. Bakalım bizi yorucu bir gün bekliyor. Sabah otelimizde uyandık. Şimdi Makedonya'nın başkenti Üsküp'ten yine Makedonya'nın görülmesi gereken çok özel noktalarından bir tanesi olan Ohrid Gölü'ne doğru gidiyoruz. Tabii Ohrid Gölü bahsettiğimiz gibi UNESCO tarafından da koruma altına alınmış bir göl. Yani aslında umarım değer. Gerçi çok bilinen, ben görmedim. Bilinen bütün bu arada kırmızıda geçtik. Ne yazık ki. Çok bilinen bir yer. Dolayısıyla biz de bu anlamıyla gidip bir görelim dedik. Bir bakalım neler bekliyor, nasıl bir göl. İnşallah hayal kırıklığına uğratmaz. Bu kadar insan o göle doğru gidiyorsa bir bildikleri vardır herhalde. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Üsküp'ten Ohrid Gölü yaklaşık 200 kilometre miydi?
170.
170-200 kilometre civarı. 1,5-2 saati Allah nasip ederse orada oluruz diye düşünüyoruz. Hoşça kal diyelim. Güzel Üsküp'e biz güzergahımızı devam edelim. Şimdi Ohrid, Ohrid'den sonra Arnavutluk, Tiran inşallah. Hadi bakalım vira bismillah diyelim. Evet, şimdi Makedonya'nın güzel şehri Ohrid'deyiz. Ohrid Gölü'nün kenarındayız. Burası Balkanların en güzel lokasyonlarından, destinasyonlarından bir tanesi. Şimdi burayı farklı kılan şey nedir?
Bu suyun çok kristal bir berraklığı var. Yani bir göl için fazlasıyla berrak. Tabii adamlar korumuşlardı. Açıkçası Makedonları da bu konuda tebrik etmek gerekiyor. Oldukça berrak bir göl. Ve tabii bundan dolayı da UNESCO tarafından koruma altına alınmış bir göl. Gerçekten de korumuşlar. Tesisler var ama onların bile yapımına özen göstermişler. Çevreyi, doğayı kirletmeden bunu yapabilmişler. Arkamda görüyorsunuz, arkamda Ohrid kenti var, Ohrid kasabası var. Evlerin hepsi aynı yükseklikte. Buna da dikkat etmişler. Koruyunca doğal olarak turist de çekiyorlar. Gerçekten çok fazla turist gördük biz burada. Neden bizim de olmasın diye sorası geliyor insanın. Umarım ülkemizde de çok güzel yerler var. Bu şekilde doğayı koruyarak biz de ülkemizin doğal güzelliklerinden daha verimli, efektif bir şekilde faydalanırız. Şimdi tabii Ohrid'de nasıl gezebilirsiniz? Biz bu abiyle anlaştık. Abi ismini what's your name? Benyam Tolşo. Abinin adı Benyam Tolşo. Bu abiyle anlaştık. Normalde ücretlerden bahsedeyim. Lake Gölü'nde tam tur ada etrafında 20 euroydu. Abi sağ olsun bize 15 eurodan yaptı ama adını çıkaralım görüntülerle beraber. Ben de şöyle eşimin yanına geçeyim. Oradan karşıdan biz de görelim. Evet, gördüğünüz gibi hakikaten güzel. Evet. Abi sen Türk müsün? Türkçe biliyorsun.
What nation?
Ha,
Arnavut? Makedon.
Makedon. Abi Türkçe biliyor, iyi konuşuyor. Ben de o yüzden Türkçe sordum. Ama tabii burada öğreniyorlar insanlar. İşte o ihtişamlı ve güzel göl Ohrid. Türkiye'den gelen turlarda da hani ben daha evvelden çok görüyordum. Olmazsa olmazıydı Ohrid. Yani herkes hemen hemen Ohrid'e gelip burayı görüyordu. Bakın şurada, bilmiyorum görebiliyor musunuz, plajları var. Bu plajlarda da insanlar faydalanıyorlar. Yani denizi aratmıyor desem yeridir.
Evet. İşte insanlar orada. Şu karşıda göle hakim bir tepede bir sanırım kilise, manastır da olabilir. Görüyorum. Yani fikrimi sormak istiyorsanız Türkiye'den kalkıp özellikle Ohrid'e geleyim birkaç gün geçireyim derseniz güzel. Ama uzun soluklu, hani böyle bir 15-20 gün için biraz fazla ama arkadaşlar şimdi ben anlattıkça görüyorum. Göl gerçekten çok tertemiz bir göl. Yani göl, yani onu hissediyorsunuz gezerken. Ha? Rengi de turkuaz, bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyacak. Rengi de çok tatlı. Evet. Evet, şimdi Ohrid Gölü'nden şimdilik bu kadar. Burası fiyat olarak da biraz Makedonya'nın üzerinde, onu söyleyeyim. Hani böyle çok ucuz bir yer diyemem. Biraz Makedonya'nın üzerinde ama yine de Orta ve Batı Avrupa kadar pahalı yerler değil. Ama Makedonya'nın üzerinde, Türkiye ile hemen hemen aynı diyebilirim buranın fiyatları. Şimdi biz de çekimi bitirelim. Bu gölün tadını biraz çıkaralım. Ondan sonra Allah nasip ederse rotamız Arnavutluk. Arnavutluk Tiran buradan yaklaşık 140-150 kilometre, çok uzak değil. Dolayısıyla 1-1,5 saate orada olabileceğimizi düşünüyoruz. Hepiniz kalın sağlıcakla, Arnavutluk'ta görüşelim. Evet, şimdi Makedonya'da market fiyatlarını inceliyoruz. Makedonya'da oldukça büyük bir markete geldik. Şuradan başlayalım tabii. Şimdi mesela şurada bir peynir var. 139 Makedon dinarı. Yaklaşık olarak 2 euro. Şöyle gösterelim. Yumurta var. 4, 8, 12, 10, pardon 3, 6, 9, 12, 15 yumurta. Yaklaşık 2 euro bu da. Devam ediyoruz. Şöyle şuradan yumurtayı gösterelim. Şimdi devam ediyoruz. Burada süt var mesela. 1 litre süt yaklaşık 1 euro. 68 Makedon dinarı. 1 litre süt gördüğünüz gibi yaklaşık 1 euro kadar. Şimdi yine devam ediyoruz. Burada peynirler var. Şurada bizim oltu peynirine benziyor aslında. Bu nedir anlamadım ama bu da 159, yaklaşık 1,5 euro. Şu üçgen şeklinde görülen peynirden bahsediyorum. 2 euro, evet.
<clears throat> Bakalım başka ne var? Arkadaşlar bira var mesela burada. Birayı gösterelim. Yaklaşık 51 euro. 60, evet 1 euro yaklaşık bira. Kıyma mesela önemli. Şuradan kıymayı görüyorsunuz. 389, çevirelim 389'u. 5,5 euro kadar kıymanın fiyatı. Tavuk var yine burada. Tavuk da 300 gibi duruyor. Evet 300. O da yaklaşık 4,5 euro kadar. Burada da yine dolaşıyoruz. Yine bu, bakın burada bira var. Bu biraz daha uygun fiyatlı bir bira. Bu da yaklaşık 70 sent kadar. Devam edelim. Şöyle ekmek var. Burada belki dikkatimizi çekebilir ama bildiğimiz ekmeklerden yok. Evet, dolaşmaya devam ediyoruz. Ne varmış burada? Burada kaşar var. Şu gördüğünüz kaşarın şu fiyatı yaklaşık 10 euro. Şu büyük kaşarın fiyatı herhalde bir 2 kilo kadar vardır. O da yaklaşık 10 euro. Zeytin var mesela burada 379 diyor. Ne kadar? O bu da 5,5-6 euro kadar zeytinin fiyatı. Şimdi buradan şöyle devam edelim. Devam edelim. Böyle dikkatimizi çekecek, kıyaslamaya yarayacak şeyler bakıyorum özellikle. Bakıyoruz. Evet. Burada mesela un var. Şöyle bir bu da yaklaşık 1.2 sent kadar. Sıvı yağ bakalım, sıvı yağ. Bu da 1.2 sent kadar. 1.2 euro kadar. Devam ediyoruz. Yine burada zeytinyağları var. Mesela İonia zeytinyağı. Bu biraz ne kadar ediyor? 17 euro kadar ortalama. Şu gördüğünüz 1 litrelik zeytinyağı 17 euro kadar. Tabi burada daha uygun fiyatlar da var. 14-13 euro kadar olanlar da var. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafa bakalım. Böyle dikkatimizi çekecek bir şey var mı? Ülkemizde kıyaslamaya yarayacak bir şey var mı? Şöyle bakıyoruz ürünlere. Şeker.
Evet, 1 kilogram 900 gram şeker yaklaşık o da 1 euro kadar. 900 gram şeker Makedonya'da 1 euro kadarmış. Bir de sebze meyve fiyatlarına bakalım. Arkadaşlar fiyatlar Türkiye'dekiyle hemen hemen aynı diyebiliriz. Şimdi burada elma var. 85 diyor elma. Elma da 1 euro. Yaklaşık 1 euro. 1.1 euro kadar. Bu elma da aynısı. Portakal mandalina var. Mandalina daha doğrusu. Bu da 2 euro. 2.2 euro kadar. Devam ediyoruz. Burada muz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunu 1.2 euro gördüğünüz şu muz. Yine burada patates var. 50 cent patates kilogram fiyatı. Yine burada nar var. Bu da yaklaşık, nar biraz pahalı arkadaşlar. Yaklaşık 6 euro kadar nar. Biraz pahalı geldi nar. Karpuzlar da burada böyle dilim. Şu karpuzun fiyatı, dilim karpuzların fiyatı yaklaşık yarım euro kadar. Evet arkadaşlar, ana hatlarıyla Makedonya'daki market fiyatlarını da böylelikle gözlemlemiş olduk. Şimdi Makedonya'yı gezmeye devam ediyoruz.